Dediğimi unutma. Bir saçmalık yapma sakın.
Maria Hanım. Geçmiş olsun. Hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Biz hazırlıkları yaptık rezervasyon için. Bilginiz olsun.
Tamam. Elinize sağlık. Biraz işim var. Geleceğim.
Peki tamam.
Uslu uslu otelden çıkıp gideceğiz. Tekrar uyarmama gerek yok sanırım. En ufak hatanda Mustafa'yı da kendini de yakarsın.
Merhaba.
Merhaba.
Efendim?
Kadir ben.
Kadir?
Beni arıyor musun? Buluşalım. Adresi gönderiyorum.
Tamam.
Aferin. Tamam mıyız Kadir Efendi?
Tamamız abi.
Sana unut dediğimiz her şeyi hatırlıyorsun. Mustafa'ya gidip tek tek anlatıyorsun. Okey? Güzel.
Sonra abi?
Ne sonrası lan?
Beni öldürmeyeceksiniz değil mi? Söz verdiniz.
Oğlum öldürdük mü? Dipdiri karşımdasın işte. Ama bana bak, gözüm üstünde, yanlışa düşme.
Merak etme.
Uza.
Nereye götürüyorsun beni? Nereye?
Mustafa'ya, sevgili kocana.
Allah'ın cezası.
Bana mı dedin?
Pislik herif.
Kalbimi kırıyorsun ama. Ben seni Mustafa'ya götürüyorum, sen bana neler söylüyorsun?
Kurtulacağım sanma. Göreceksin sen gününü.
Ben oraları çoktan geçtim yengeciğim. Benim artık sevenleri kavuşturmak gibi kutsal bir görevim var. Bence bana teşekkür etmelisin. Çünkü sayemde sizi ölüm bile ayıramayacak.
Kadir, neredesin sen? Günlerdir seni arıyoruz.
Beni boş verin. Size büyük haberlerim var.
Söyle.
Tırlara uyuşturucuları yükleyen Görkem'miş.
Biliyordum. Neden yapmış peki, öğrenebildin mi?
Onu bilmiyorum. Benden başka bir isteğiniz var mı?
Sağ ol.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.